Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün öyle tatlı, güzel bir modelle karşınızdayım ki harika bir model. Gerçekten şöyle güzel mi güzel bir model. Çıtı pıtı ama harika, şöyle tatlı, tek sıra halinde görünen güzel bir iğne oyası modeliyle karşınızdayım. Şöyle bordo bir sade yazmam var. Altına krem, çiçeklerine de şöyle lila, sarı ve şöyle koyu bir nar çiçeği e, iple yapacağım. Videoma geçmeden önce değerli hanımlar, lütfen eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz destek amaçlı sizden ricam abone tuşuna basarsanız, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra tüm bildirimler var, zil e, çıkıyor ortaya. Onu da basarsanız, tümüne tamamına basarsanız ilk videom yüklediğimde siz haberdar olursunuz değerli hanımlar. Şimdiden tüm destek veren dostlara da çok teşekkür ediyorum. Şöyle hemen iplerimi kenara alıyorum ve yazmamı alıp modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Şöyle daha önce zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen zürafama şöyle yeşil ipini önce düğmemi atıyorum. Kenardan iki tane boş zürafa yapacağım. Hemen şöyle bir zürafa yaptım ve zürafaya tekrar geri döndüm. Bir kirpik yapıyorum buraya. Boş, sade bir kirpik. Ortaya şöyle bir kirpik daha yaptım. Hemen kirpiğin tepesine çıkıyorum. Şöyle tepeye de minik bir kirpik yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi hemen yanına sade bir kirpik yapıyorum. Evet. Hemen zürafa yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, ve beş. Şimdi hemen beşinci zürafaya tekrar dönüyorum. Buraya ilk yaptığım kirpiğe şöyle ipimle düğümümü attım. Şimdi hemen buraya minik mi minik bakın bir, iki, bakın iki tane kirpik yaptım, ipimi aşağı atıyorum. Hemen buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine alt kısmı şöyle tek sıra. Hemen tepesine de minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Kenarına tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Arada beş tane zürafam var. Hemen beşinci zürafaya tekrar bakın döndüm. İlk kirpiğime şöyle ipimi atıyorum. Hemen bakın ipimi iğnemi buradan geçirip iki tane minik şöyle kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar buraya bir kirpik yapıyorum. Tekrar içine giriyorum. Şimdi tekrar kirpiğin tepesine minik bir kirpik yapıyorum. İpimi tekrar aşağı atıyorum. Buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Evet hanımlar. Şimdi modelimin zemin kısmı bu şekilde ilerliyor. Ben hemen biraz daha ilerletip üst kısımla tekrar beraber olacağız.
Evet. Şöyle alt kısmını bakın dört gül üzerinde çalıştım. Alt sırası bu şekilde ilerliyor. Şimdi burada iki tane küçük minik e, kirpiklerimiz vardı. Onların ilkine şöyle sarı iple düğümümü attım. Hemen diğer tarafa atıyorum. Şimdi buraya önce bir düğüm atıyorum. Bakın küçük bir e, zürafa yaptım. Hemen içine minik iki tane zürafamı veya minik kirpik yapıyorum. Şöyle ipimi buradan alıyorum. Hemen diğer iki kirpikten birine önce düğümümü atıyorum. İpim koptu. Ben fazla ipimi alayım. Ben diğer kirpiğe atıyorum. Şimdi buradaki zürafanın içine önce düğüm atıyorum. Bir ve iki. Şöyle iki tane minik kirpik yapıyorum. Şimdi hemen bu buradaki güllerimi de aynı şekilde sarı iple buraya minik kirpik yapayım. Daha sonra bu güzel rengime geçeyim. Evet. Şöyle bakın buradaki minik pıtırklarımı bitti, bitirdim. Şu haliyle bile çok güzel görünüyor. Şimdi hemen şöyle lila rengi ipimi alıyorum. Şimdi tekrar buradaki kirpiğe atıyorum. Hemen düğümümü attım. Hemen diğer kirpiğime de atıyorum. Evet. Bakın şöyle bir köprü oluşturdum. Hemen diğer tarafa atıyorum. Evet. İki katlı ipimi yaptım. Hemen burada bakın. Burada ipimi ikiye katladım. Hemen burada ilk önce düğümümü burada atıyorum.
Hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Bir, iki tane şöyle minik kirpik yapıyorum. Hemen tekrar minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar iki tane minik zürafa yapıyorum. Tekrar bakın minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Ve tekrar minik bir kirpik yapıyorum. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum ve şöyle ilk gülümü bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın çok tatlı bir model oluyor. Gerçekten model harika oluyor. Şöyle çıtı pıtı, nazik, güzel bir model oluyor. Şimdi hemen bir diğer rengimi alıyorum. İsterseniz hanımlar sade şöyle renkte yapabilirsiniz veya benim gibi şöyle iki renkli veya üç renkli de yapabilirsiniz. Bakın tekrar ilk zürafaya, pardon kirpiğe ipimi, düğümümü atıyorum. Hemen bakın diğer tarafa atıyorum. Şöyle bir köprü oluşturdum. Hemen tekrar ipimi bu tarafa atarak ipimi ikiye katlayarak bir ikiye katlayarak şöyle daha güzel bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Şöyle kalın oluyor alt kısmı. Hemen buraya önce şöyle minik bir zürafa yapıyorum. Sonra bir kirpik yapıyorum. Tekrar iki tane, bir ve iki. İki tane kirpik yaptım. Tekrar bir kirpik, bir, iki. Tekrar bir kirpik, Tekrar bir, iki, tekrar bir kirpik yapıyorum. Araya minik iki tane zürafa yapıyorum ve kirpik yapıp tekrar bir zürafa yapıp gülümü tamamlıyorum. Bakın ne kadar güzel bir model oldu. Hemen şu iki rengimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin güzelliğine bir bakın. Harika bir model oldu. Çok güzel. Şöyle çiçek bahçesi. Çok güzel. Her türlü yazmaya, her türlü renge de yakışacak güzel mi güzel tatlı bir model oldu. Yıldız modeli bu şekilde. Şöyle rengarenk çok güzel renkler birbirine de uyuyor. Evet değerli hanımlar. Bu şekilde modelim son hali. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.